Arkadaşlar merhabalar. Deneme analizinin birinci videosunda size deneme analizi nasıl yapılır yaklaşık 11-12 dakikada anlatmıştım. Dilerseniz Eyüp B Rehberlik 2025 oynatma listesinden, dilerseniz açıklamada veya sabit yorumda bırakacağım kısımdan, unutmazsam tabii ki. Dilerseniz de Eyüp B deneme analizi nasıl yapılır diye aramaya yazarsanız göreceksiniz. Bugün de ikinci kısımdan bahsedeceğiz. Çünkü iki video çekeceğimi söylemiştim. Birinci videoda deneme analizi nasıl yapılır bahsettim. İkinci videoda da size o teknik birkaç şeyi göstereceğim. O faydalarından bahsedeceğim demiştim. Şimdi onlar neler onu hızlıca söyleyeyim, sonra konumuza geçelim. Ve hemen şunları göstereceğim size. Bu deneme analizleri size eğer hani böyle profesyonel bir şekilde sunulanlar olursa katkıları nelerdir? Bunları nasıl değerlendirmek gerekir ya da anlamı nedir onu konuşuruz. Sonra hata karnesi diye bir şey oluyor. Böylece hani bunlarla ilgili bunların öneminden bahsedeceğim. Böylece konuyu kapatmış olacağız. Bu iki veriyi de arkadaşlar Endeneme'den çektim. Endeneme'nin sitesinde olduğu için oradan indirdim. Siz de açıp indirebilirsiniz, göstereyim. Endeneme arkadaşlar bir deneme kulübü biliyorsunuz. Şimdi göstereceğim. Burada paketler var. Bu seneki paketlerin avantajı şu. İstediğiniz paketi aldığınız zaman Eyüp B 10 koduyla istediğinizden yararlanabiliyorsunuz indirim olarak. Bir de Kasım ayına özel Eyüp B 20 kodu. Yani normalde %10 indirim ama Kasım ayına özel %20 indirim var. Burada all-in-one paketi var. Full paket var kunduzsuz. Sadece TYT'ye gireceğim hocam ben diyenler. Bir de sadece 3, 4, 5 denemelerine gireceğim diyenler. Bunların hepsi yüz yüze. Gördüğünüz gibi burada analizler, sıfır hata kitabı, analiz sistemi. Bunların hepsi size ücretsiz olarak paylaşılmış oluyor. Bunları daha doğrusu ücretin içine dahil oluyor. Yine bunlara girerseniz de deneme sınavı ve dijital sıfır hata kitabı size sunuluyor. Onların da ne olduğunu zaten biraz aslında örnekler üzerinden göreceğiz. Kasım ayına olan özel indirimden de faydalanabilirsiniz %20'lik. Burada ben kulüp içeriğinden açıkçası aldım zaten. Böylece hem sizin önünüzde bir görüntü olsun. Dilerseniz siz de detaylı bir şekilde bakmak isterseniz diye göstermiş olacağım. Arkadaşlar şimdi deneme analizini siz yapabilirsiniz. Ben burada hiç bir beis görmüyorum. Zaten normali de aslında bu. Sadece şöyle düşünün. Bazen nasıl kendi insan psikolojik yardım alıyor, rehberlik yardım alıyor, koçluk yardımı alıyor. Ders anlamında özel ders alıyorsun, işte sorularımızın çözümlerini izliyorsunuz. Bir yerde yetemediğin durumlar oluyor ya da daha profesyonel varken zaman kazanma anlayışımda oluyor. Dolayısıyla burada siteye girdiğiniz zaman benim de aldığım hani size göstermek için şu birleştirilmiş karne kişiye özel analiz kısımlarına tıklayınca turuncu kısımlara ve sıfır hata kısımlarına siz de örnekleri görebilirsiniz. Ben şimdi bugün konumuzla ilgili hemen detayları söyleyeyim. Arkadaşlar Elinizde bir profesyonel veri olursa ya da kendiniz yaparsanız hiç sorun değil. Bu kadar hani detaylı yapmana gerek yok ama analizin bir tablolaştırılmışın analizin size şu katkısı olacak. Birikmiş vaziyette sen bunu kendin dizayn edebilirsin. Bu düzeyde olmayabilir. Hani puan puan olmayabilir ama net net bir PDF, bir beyaz kağıda yazabilirsin ya da bir deftere. Birinci deneme, ikinci deneme, beşinci deneme biriktikçe hangi branştan kaç net yaptın? Ben daha öncesinde de söylemiştim. Orayı aslında aynı zamanda o gün yorgundum böyle geçti. O gün işte iyi geçti. O gün bundan dolayı kötü geçti gibi objektif olabilecek şekilde olabildiğince duygusal olmayan kısımları da yorum olarak yazarsanız arkadaşlar bu aynı zamanda size bir dönüt de oluyor ve veri de olduğu için bir ay önce denemeyi nasıl çözdüğünü hatırlamayabilirsin ama ufak birkaç yazı sana bilgi vermiş oluyor. Zaten sayısal veri olduğu zaman da ve bunların birikimli gitmesi şu katkıyı sağlayacak. Uzun vadede göstereyim bak en azından bu en deneme özelinde. Hangi sorularda nasıl bir başarın var, hangi kazanımlarda ve bunların bir başarı yüzdesi. Burada kayıp puan diye bir şey oluşturulmuş. Bunun aslında avantajı nedir? İşte atıyorum son 5 yılın çıkmış sınav sorularına bakılıp incelendiğinde biraz yapay zeka demeyelim de algoritmadan yararlanarak o algoritmanın sunduğu ya işte şu konunun YKS'deki önemi bu. O zaman ona göre bir puan belirleyelim ve sen bu puanın içinden yaptığın yüzde başarısıyla buradaki bu puanı almış oluyorsun. Eksik puan, kayıp puan kavramıyla da senin öncelikli olarak şu konulara çalışman lazım. Bak bu öğrenci yaklaşık kaç denemeye girmiş mesela geçen yıl? Bu geçen yılın ya da bir önceki yılın verisi olabilir. Örnek bir görüntü. Öğrenci burada. Hemen bakalım. Neredeydi o? 5 deneme orada, 3 deneme orada, 8 tane denemeye girmiş. 8 tane denemeden öğrenciye bir tablo çıkarmış. Bak öncelikli olarak sen bu konulara çalış diyor. Sonrasında hani bunlar çok önemli, senin en çok puan alacağın yerler. Yani sınavda önemli sırasına göre dizayn edilmiş buradaki bu kayıp puan algoritması. Buraya göre sen bunlara öncelikle çalış. Sonra bunları hallettiğin zaman bunlara çalış. Sonra artık zamanın kalırsa da bunlara çalış tablosu oluşturmuş. Bu birebir al bunu uygula. Bunu yapmazsan olmaz. Bu senin için en önemli şey manasında değil. Aslında bir yardımcı. Bunu bu şekilde değerlendirmek lazım. Sen zaten kendi analizini kendin yapabilirsin. Belki kurumsal denemeye girmiyorsun. Belki kütüphanede giriyorsun. Belki sadece evde çözüyorsun. Böylece ben bunu nasıl yapacağım hocam? Denemelerin genelde arkalarında ya da kendin de yapabilirsin. Sadece yapamadıklarının belki hani konusunu yazıp aynı bu sistemde yazarsın. Ya ben bu konudan yapamadım, bu konudan yapamadım, bu konudan boş bıraktım, bu konuyu yanlış yaptım. Zamanla bunlar birikeceği için ya da en başta tek tek konuları yazarsın böyle. Fiziğin bütün konularını yazarsın bir tabloya. Birinci deneme, ikinci deneme diye sütunlar oluşturursun. Birinci denemenin sütununda onun yanlışını, ikinci deneme sütununda oradaki yanlışları ve boşları böyle yaptığın zaman da bir tablo olur.
Hazır denemeye girmenin tabii ki avantajı ne oluyor? Açıkçası bunlar sana sunulmuş oluyor. Bunları değerlendirmek nasıl olacak? Düzenli denemeye girmek orada önemli. Çünkü deneme sayısı arttıkça bu veri artacak. Veri artınca kendine daha düzgün değerlendirme şansın olacak. Düzgün değerlendirme şansın olduğu zaman da tespitlerini artık doğru yapabilme şansın olduğu için uzun vadede bunlar biraz bize Mart ayından sonra, Nisan ayından sonra işimize yarayacak veriler. Çünkü şu an hala öğrenme aşamasındasın. Hala bazı konuları bilmiyorsun. Haliyle burada bazı kayıp puan algoritmasındaki puanlar nasıl ortaya çıkacak? Ya ben hocam hiç doğru analitiği çalışmadım ki. Tabii ki benim orası şu an %0 diyeceksin. Ya da asbelkader şansa yaptım geçen sene öğrendiklerimle. Bak bu da bir analizin parçası. İşte arkadaşlar analizin katkısı ne oluyor biliyor musun? Kendini tanıma şansı sunuyor sana. Hayatında da zaten bir şeyleri analiz etmek hep zorundasın değil mi? Yks de bir nevi bir yerde sistemli olmamız gereken sınav olduğu için o sistemin içerisinde ara ara profesyonellik de gerektiği için kendine doğru yaklaşmakta. Objektif yaklaşmak kolay değil ama bu işte veriler sayesinde biraz objektif de yaklaşmak mümkün olduğu için. Deneme de bu yüzden var zaten. Böylece aslında ben kendime faydalı bir hareketi daha da faydalı hareketi haline getiriyorum. Çünkü başlı başına deneme çözmek, bir, deneme çözmek, iki, analiz kısmıyla ve üç, daha sonrasında da değerlendirme aşamasına geçme, çözüm üretme aşamasına geçme ile acayip faydalı bir şeye dönüşüyor. Yoksa arkadaşlar aldım bugün bir deneme çözdüm, tamam kapattım defteri, sonra yoluma devam ettim. Deneme böyle olmamalı. Bu hangi denemeleri kastediyorum? Genel denemeleri. Genel denemeleri arkadaşlar 3 haftada bir ideal görünüyor şu mevsimde. Yani ocağa kadar falan ama haftada bir girenlere sözüm yok. Kötü bir şey yapmıyorlar, merak etmesinler. Ama 3 haftada bir en azından kurumsal Türkiye geneli kaliteli olan denemelere girmek sizin katkınıza, sizin faydanıza olacaktır. Onu söyleyeyim. Bir de böyle işin içine hani analiz falan girerse gayet iyi de olacaktır. Çünkü Türkiye geneli denemeler normal denemelere göre biraz daha ÖSYM ciddiyetinde hazırlandığı için ister istemez oraya gerçekten sanki hani ÖSYM olsaydık biz ne yapabilirdik sunulduğu için. Bir de kabul etmek gerekiyor ki bu insanların aynı zamanda bir reklamı oluyor. Yani orada yayını da sana sunacak. O kadar kaliteli sunmalı ki sana deneme anlamında faydalı olsun, kendine de belki hani satış anlamında katkı olur. Haliyle burada faydacılığı kendimize döndürüp o denemenin kalitesinden yararlanarak doğru analiz, vakit ayırma ve bunu vakit kaybı görmemek çok önemli, tamam mı? Onu söyleyeyim. Deneme analizine vakit gider arkadaşlar. Özellikle derece öğrencileri ile çalışırken bu mevzularımız daha önce geçmişte çok oluyordu. Çünkü bu kadar deneme yoktu. Bu kadar deneme olmadığı için de her denemeye çok sarılmak zorunda hissediyorduk kendimizi. Sadece orada neyi hatırlıyorum işte öğrencilerle çalışırken yorulmamız da o düzeyde oluyordu. Çünkü bazen 3 saatin falan gidiyor. Ama bunu kayıp değil kazanç olarak görmek lazım. Bazı öğrenciler atıyorum trigonometriye 4 gün çalışıyor. Uydurarak söylüyorum. 4 günüm gitti diye bakıyor. Hayır, sen 4 gün Onun hak ettiği zamanı verdin. Kendine de önemli bir konuyu öğrenmek için katkı sundun. Deneme de analizini yaptın, denemeni çözdün. Denemeni çözdün, sonra analizini yapmak istiyorsun ve bunun çözümlerini izlemek, yapamadıklarına bir daha bakmak. Hani hazır bu tablo varsa bu tablodan yararlanmak, yoksa da kendin işte bir tablo hazırlamak, oraya o günkü psikolojik durumunu yazmak, deneme netlerini yazmak falan filan derken bunun üzerine kafa yormak, bir dahakine neler yapmalıyım, nelere dönmeliyim, bak buradaki hani hangi konulara çalışmalıyım, atıyorum sana bu önce konu listesini çıkar da sen biliyorsun ki doğru analitiğine zaten hiç çalışmadım, bak onu pas geçtim. Şunu yaptım, bunu yaptım derken arkadaşlar haftanın bazen de 3 haftada bir o durumun muhasebesi ve gerçekten sınav değerlendirmesi yapmış oluyorsun. Bu anlamda deneme analizi işte böyle dört başı mamur. Bu şekilde yapılırsa gerçekten katkı sunar. Burada ekstra bir şey göstereyim arkadaşlar. Onun size yine faydalı olacağını düşünüyorum. Belki hani bazı yayınlar veya denemeler veya kulüpler yapıyordur ama bu sıfır hata en azından en deneme anlamında faydalı. Bunu dilerseniz siz kendiniz böyle bir hizmetiniz yoksa aldığınız, en denemeye de kayıtlı değilseniz ya da dershaneniz yapmıyorsa ya da sadece evde denemelere giriyorsanız kendiniz kesip yapıştırma mantığıyla da belki yapabilirsiniz. Neler bunlar? Öğrencinin girdiği denemelerde birikimli olarak birinci deneme, ikinci deneme sürekli her denemede yenileniyor bu. Hata karnesi. Sıfır hata için biraz hani katkı sağlayan bir şey. Boş yanlışların. Böylece bunun avantajı şu olur. Nisan-Mayıs ayından sonra belki de Haziran'a yaklaştıkça, sınava yaklaştıkça bu sıfır hata kitapçığı sayfaları sürekli artacak. Atıyorum belki 100 sayfa olacak. Belki sen o zaman artık şunu diyeceksin. Cevap anahtarı da bak güzel, var olması önemli. Ben sadece bu sıfır hata kitapçığını bir soru bankası gibi çözeyim. Hani atıyorum burada 300 soru çıktı. 300 soru benim yapamadığım sorular. Boş bıraktığım sorular. Bakalım ben 5 ay önce bu soruyu niye yapamamışım? Aslında bak o da analizin içine girecek. Belki diyeceksin ki hakikaten ben bunu o zaman bilmiyordum, yapamam. Çok normal abi. Ya da aa ben buna hiç böyle yaklaşmamıştım. Ya da bu soru hakikaten zormuş, şu an bile zorlanıyorum. Bu şekilde bunları da kendinin böyle artık hani bir çekilmiş röntgenin üzerinden kendini değerlendirmenin de katkı sunacağını düşünüyorum. Bu dediğim gibi kendiniz de yapabileceğiniz bir şey ama var olan böyle kurumsal denemelere giriyorsunuz ya da deneme paketlerinde varsa bu şekilde değerlendirip aslında hep kendinizi değerlendirme fırsatlarını gerçekten hayata geçirme projesine dönüyor. Dolayısıyla arkadaşlar evet, deneme çözmek bir sorumluluktur. Branş denemesi belki bu kadar ciddi sorumluluk gerektirmeyebilir ama genel denemeleri lütfen bu havada Hani aynı zamanda bir şölen havasında 3 haftada bir, 2 haftada girildiği için kurumsal denemeler malum 3 haftada 1'e falan denk geliyor. Her yayın her hafta kurumsal deneme yapmıyor. Malum büyük iyi yayınlar senede toplasam 5 tane deneme yapıyor zaten. Doğal olarak o 5, o 5 falan olunca toplam 20 tane sen belki en kaliteli denemeye gireceksin. Bu da fena bir sayı değil bu arada. Doğal olarak bu girdiğin denemeleri çok iyi değerlendirmen çalışmalarına motivasyon katkısı da sunuyor. Aslında yaptığımız her şey süreç başarısına katkı sunmak için arkadaşlar. O yüzden her bir fırsatı lütfen çok iyi değerlendirin. Her bir fırsatı süreç başarınıza katkı sunacak şekilde değerlendirin. Her bir fırsatı ders çalışmanıza olumlu etki edecek ve size objektif veriler sunacak şekilde değerlendirirseniz inanın bu sürece de inşallah sonuna da katkısı olur. Bu şekilde deneme analizi videolarımızı bu iki videoyla tamamlayalım. Sonra daha sonrasında belki deneme ile ilgili başka şeyler tabii ki konuşuruz ama ben bu iki paket halinde sunacağım kısmı böylece tamamlamış oldum. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.